Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Oyunculuk kariyerasında başarıya ulaşan ikilimiz Akın Akınözü ve Öykü Karayel ile beraber sizlerleyim. İkilimizden olan özel paylaşımları sizlere sunuyorum. Seyircileri tarafından sevilen ikiliyi umarım sizler de beğenirsiniz. Oyuncularımızdan gelen yepyeni göz alıcı paylaşımları kanalımda sizlere takdim ediyorum. Buyurup seyredebilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımı izlemeyi, like edip bildirim düğmelerini açmayı unutmayın. Bizden bu kadar. Yeni videolarımla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.